Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, altı Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir haftada pazartesi ilk günle beraberiz. Umarım hepimiz için oldukça güzel, bereketli, hayırlı bir hafta olur diye iyi dileklerimizle başlayalım. Çünkü geçtiğimiz hafta pek güzel olmadı. Özellikle son iki işlem günündeki değer kayıpları oldukça ciddiydi. on bir bin iki yüz küsürlerden aşağıda kapanışımız on bin sekiz yüz elliler seviyesinde oldu. yüzde üç buçuk civarında hemen hemen bir düzeltmeyle karşı karşıya kaldık. Bu hafta içerisindeki genel beklentilerimizi baştan söyleyeyim. Özellikle kritik olan noktanın on bir bin yüz direnci olduğunu belki son bir buçuk aydır söylüyorduk. Biz bunu ilk söylemeye başladığımızda on üç Ağustos tarihlerindeydi. Bu direnç ile sürekli olarak destek direnç, destek direnç haline gelerek devam etti. O yüzden bu haftada yine tabii ki on bir bin yüz direncini takip ediyor olacağız. Burada göreceli güç endeksi ve momentum tarafı bizim için belirleyici. Özellikle momentumun sıfırın üzerinde kalmasını ısrarla takip ediyor olacağız. Benim görüşüm on bir bin yüz seviyelerinin üzerine geçeceğimiz ama haftanın kapanışını on bir bin yüzün üzerinde yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Borsanın biraz daha gidişatını burası belirleyecek. Yine şahsi görüşüm ve sadece tahminlememden bahsetmemiz gerekirse on bir bin yüzün üzerinde kapatacağımızı düşünüyorum. Çünkü bizim için kabus senaryosu ya da beklediğimiz en korkunç veri enflasyondu. Eylül enflasyonuydu. Açıklandı. Evet, gerçekten de kötü geldi. Özellikle beklenenin epey üzerinde geldi. Bu da acaba yeni bir enflasyon sarmalına giriyor muyuz? Ve bu da faizlerin indirilme sürecini, şirketlerin iyi bilanço getirme sürecini bitirecek mi sorusunu kafamızda uyandırdı. Ve bunu da belli miktarda fiyatladık. İşte son işlem günü endeks yüzde ikinin üzerinde değer kaybetti. Burayla bir miktar fiyatladığımızı düşündüğüm için yeni haftayla birlikte tekrar yukarı hareketleri göreceğimizi ve kapanışı da umuyorum ki on bir bin yüzün üzerinde gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Birazdan zaten indikatörlerle birlikte haberlerden sonra tekrar teknik görünümlere döneceğiz. Şimdi haberlerimize başlayalım. Sizlerden de ricamız abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı unutmamanız. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerinizi ben ısrarla aktif hale getirmenizi hep tavsiye ediyorum. Özellikle canlı yayınlar, katıl videoları ve trade şirketleri için çok faydalı olacaktır. Zaten biliyorsunuz dört buçuk yıldır sembolik bir ücret yüz elli lirayla devam ediyoruz. Hep de aynı şekilde orada sembolik katıl tarafını ayırabilen bir yapı olsun diye kullandığımız bir taraftı. Bugün de katıl tarafında haftalık trade şirketlerinde yedi hissemiz var. Bunlardan üçü pullback bekleyen, dördü de sinyal gördüğümüz şirketler olacak. Şimdi ilk haberimizle başlayalım. Detayları zaten videoda değerlendireceğiz. İlk haberimizde OPEC Plus'ın günlük yüz otuz yedi bin varil üretim artışı kararı aldığını görüyoruz. Bu bağlamda sekiz ülke Kasım ayında petrol üretimini günlük yüz otuz yedi bin varil arttırma kararını aldı. Bunun tabii ki etkisini biliyoruz ki ne kadar üretim artarsa, ne kadar arz artarsa talep belli ölçülerde kaldığı sürece, ki kışın biraz talebin de arttığını görüyoruz ama petrol fiyatlarını daha yatay göreceğiz. Bunu da daha öncesinde defalarca kez söylediğimiz için kısaca üstünden geçiyoruz. Petrol fiyatlarının düşük kalması A B D'nin hem Çin'e hem Rusya'ya aynı anda yaptırım uygulamasının farklı bir adı, farklı bir göstergesi. Petrol fiyatları düşük kaldıkça Rusya'nın bütçe kısmı zorlanıyor. Petrol fiyatları düşük kaldıkça Çin'in neredeyse tekel olduğu yenilenebilir enerji sistemlerine rağbet olmuyor. iki iki daha dört kadar net bir yapıdır bu. Net bir analizdir. Bir sonraki haberimizde otomotiv ihracatında yükselişin Eylül'de üç nokta altmış altı milyar dolar seviyesinde olduğu haberini görüyoruz. İhracat, yani Türkiye otomotiv ihracatı yüzde yedi nokta yedi artarak üç nokta altmış altı milyar dolara ulaştı. Sektörün ön, en büyük pazarı da Almanya'ya ihracat oluyor ve bu da yüzde kırk dört yükseldi. Fakat ihracat ve Almanya kısmı ile ilgili çok negatif bir haberimiz var. Üzülerek bunu da bugün değerlendireceğiz ama otomotiv tarafındaki gidişatın görece iyi olduğunu görebiliyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. Veriler otomotiv sektörünün büyüdüğünü söylüyor. Hafta sonu tweetlerde de bunu paylaştık. LinkedIn tarafında da sizlere bunu ifade etmeye çalıştım ama otomotiv altın çağını mı yaşıyor? Otomotiv ihracat rekorları kırıyor. Evet ama beklenen potansiyelin zirvesinde mi derseniz bence değil. Yani daha aslında Avrupa'dan iyi veriler, iyi haberler gelse otomotivin gidebileceği çok yer var. Onu söylemek istiyorum. Bir diğer haberimizde konut sektörü beklentilerini görüyoruz. Faizlerin düşeceği ve satışların artacağı yönünde beklentiler var. Konut sektörü temsilcileri önümüzdeki dönemde konut kredi faizlerinin düşeceğini bekliyor. Bu beklentiyle kredi konut satışlarında artış bekleyenlerin oranı yüzde yetmiş altıya çıktı. Yine hatırlarsanız hafta içi videolarımızda iki noktayı belirtmiştik. G Y O'larda pozitiflik var. Çünkü bir, krediler düşecek ve talep artacak. İki, krediler düşecek ve fiyatlar artacak. Yani aslında bu çift taraflı bir sağlam ve çift de pozitif çalışıyor. İki tarafta pozitif. Hem fiyat hem talep artacak. O yüzden hem konut hem de G Y O'lar tarafında pozitif beklentimiz var diyoruz. Temettü endeksinde piyasa değeri en yüksek on şirkete bakacağız ve bunların içerisinden evet bence de yatırım yapılabilir ve temettü portföylerimize ekleyebiliriz dediğim şirketleri sizlere ifade edeceğim. İlk sırada Aselsan'ı görüyoruz. Neredeyse bir trilyon lira piyasa değeri var ama temettü verimi sıfır nokta sıfır dokuz seviyesinde. Neden? Bunu hep söylüyorum. Bir şeyin fiyatı çok hızlı artarsa ve geliri de buna yetişemezse, ki yetişmesi neredeyse imkansız. Yani sizin hisse senediniz bir senede beş kat yaptıysa, bir senede altı kat, bir senede yedi kat yaptıysa gelirini bir senede beş kat, altı kat, yedi kat arttırması neredeyse mümkün değil. Bu çok çok istisna olacak. O yüzden fiyatla gelir büyümesi paralel olmadığında pahalılanmış oluyor. Verimlilikler düşüyor. Aselsan'da da bu örneği görüyoruz. O yüzden bizim bugün temettü şirketlerimiz arasında ilk sırada değil. İkinci sırada Garanti Bankası'nı görüyoruz. Tabii ki burada temettü portföylerimizi ekliyoruz. Üçüncü sırada Koç Holding'i görüyoruz. Portföyümü biraz daha büyük ve sağlam oluşturmak istiyorum dersek eklenebilir ama en iyi tercihlerimiz arasında değil. Dördüncü sırada Enka'yı görüyoruz. Bence kesinlikle eklenebilir. Temettü verimliliğine baktığımızda mesela Koç Holding'in daha altında ama farklı nedenlerden dolayı Enka'yı burada temettü portföyünün içerisinde konuşlandırıyoruz. Tüpraş tarafı yüzde altı nokta yetmiş yedi verim. Tabii ki bu bir önceki senenin verimi. Onu da unutmamak gerekiyor. Yani yeni karlılıklar ve yeni hisse fiyatı üzerinden açıklandığında biraz daha geriye gidişatlar göreceğiz. Tüpraş tarafında da ufak düzeltmelerle tabii ki portföylerimize temettü için ekleyebiliriz. Ford Otomotiv var, eklenebilir. İş Bankası var, eklenebilir. BİMAŞ var, ilk tercihimiz olmayacak. Akbank var, eklenebilir. Turkcell var, eklenebilir. Fakat hem Garanti hem Akbank hem İş Bankası Bir temettü portföyünde bulunmamalıdır. Biraz daha riski dağıtmak için sektörel çeşitliliğe gitmeliyiz. Ben olsam buraya mesela bir tane kesinlikle G Y O'da eklerim temettü portföyü oluşturmak istiyorsam. Ekim ayında temettü dağıtacak on beş şirkete bakalım hazır temettüden bahsediyorken. İlk sırada Enka'yı görüyoruz. İkinci sırada Batı Ege'yi görüyoruz. Üçüncü sırada L D R Turizm'i görüyoruz. Dördüncü sırada Avrupa Kent Gayrimenkul. Beşinci sırada E-Bebek. Altıncı sırada Göknur Gıda. Yedinci sırada Platform Turizm. Sekizde Altın Kılıç Gıda, Mistral G Y O, Mediter Tıbbi Malzeme, Osmanlı Yatırım, Desa Deri, Oyak Çimento, Gündoğdu Gıda ve Sanifom'un Ekim ayı içerisinde temettü dağıtacağını görüyoruz. Bunlardan bazıları sadece temettü dağıttı demek için temettü dağıtıyor. Yani çok minik oranlarda. Bazıları da gerçekten iyi oranlarda temettü veriyorlar. Biz bunların dağıtım tarihlerini, net ve brüt ücretlerini sizlerle birlikte Twitter tarafında inceliyor, paylaşıyor olacağız. Gelelim ihracatçı şirketlerimiz için negatif dediğimiz Avro bölgesinin haberine. Almanya, Avrupa Birliği'nin iki trilyon euroluk bütçesini reddetti haberini görüyoruz. Şimdi burası çok önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü baktığımızda Avrupa Birliği'nin bir sonraki yedi yıllık dönemine ilişkin planlarını çarşamba günü bir önceki gece geç saatlere kadar süren yoğun müzakerelerin ardından açıkladığını biliyoruz. Bu öneri iki bin yirmi yediye kadar geçerli olan mevcut bir nokta iki trilyon euroluk mali planın oldukça üzerinde bir artışı temsil ediyordu. iki trilyon dolar seviyesiyle artış yüzde ellinin üzerindeydi. Oldukça ciddi bir artış vardı. Almanya bunu reddetmeyip kabul etseydi ihracatçı şirketlerimizin bayram edeceğini, Avro bölgesinin büyümeye kesinlikle odaklandığını, enflasyonu ikinci plana bıraktığını görebilecekti. Burada altyapı harcamalarından tutun da diğer bütçe desteklerine kadar muazzam büyümeler görebilecektik. Tabii ki Almanya'nın Avro bölgesinin muazzam büyümesiyle X bir gelişmekte olan ülkenin büyümesi tabii ki aynı değil ama önemli olan burada kendi geçmişiyle kıyaslamak. Yani geçtiğimiz sene yüzde sıfır nokta beş büyüdüyse sıfır nokta yedi büyümesi demek muazzam bir artış olacaktı ve bizim ilgilendiğimiz nokta Avro bölgesi ne yapıyor? Almanya ne kadar iyiye gidiyor? Tabii ki değil. Türkiye'deki ihracatçı şirketlerimizin buradan çok ciddi nemalanacağını biliyorduk. O yüzden burası bizim için çok pozitif bir haber olacaktı. Ne yazık ki olamadı. Bir diğer haberimizde Bank of America'nın son işlem gününde rekor satışı Yapı Kredi Bankası ve Emlak Konut Gayrimenkul'de yaptığını görüyoruz. Burası çok önemli. Çünkü burayı Akbank, Koç Holding, Sabancı, İş Bankası, Garanti, Tüpraş, Bimaş ve Tekfen'in takip ettiğini görüyoruz. Tekfen üzerinde hala bazı siyasi ve diğer olayların olduğunu biliyoruz. Özellikle bu Can Holding olaylarından etkilendiğini biliyoruz. Tam bir toparlama gördük dememiz mümkün değil. Ama BOFA'nın satışları içerisinde son sırada. Bunun da altını çizmeliyiz. Zaten son işlem gününde BOFA'ya baktığınızda daha fazla holding ve bankacılık diyeceğimiz borsanın en büyük şirketlerinde satış gerçekleştirmiş. Cuma günkü kapanışla birlikte şirket haberleri tarafına baktığımızda birkaç önemli haber var. Birincisi Türkiye Sigorta tarafında bir Ocak otuz Eylül iki bin yirmi beş döneminde bağımsız denetimden geçmemiş brüt prim üretiminin yüz dört hatta yüz beş milyar T L'ye ulaştığını ve bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk beş arttığını görüyoruz. Enflasyondan arındırıldığımızda da bir reel büyüme olduğunu ifade etmeliyiz. Fonet tarafına baktığımızda yurt içi yerleşik özel bir şirketten üç yüz milyon T L artı K D V tutarında bir sipariş aldığını görüyoruz.
Bu da çok kuvvetli. Escort Teknoloji'nin yeni bir şirkete yatırım yaptığını, yine bu noktada satın almaya gittiğini görebiliyoruz. Bir diğer haberimize baktığımızda J P Morgan'dan gelen bir açıklamayla Bitcoin'in yıl sonuna kadar yüz altmış beş bin dolara yükselebilir açıklamasını görüyoruz. Zaten biz hatırlıyorsanız yüz yirmi beş bin doları ifade etmiştik. Aynı zamanda Mart ayına kadar yüz otuz bin doları beklediğimizi de ifade etmiştik. Ama yıl sonuna kadar yüz altmış beş bin dolar çok iddialı. Bu varsayım üzerinden bir yatırımı sağlıklı bulmuyorum. Ha, yıl sonuna kadar yüz otuz beş yüz kırk bin dolarları görebilir mi? Görmesi oldukça muhtemel ama dediğim gibi bunlar çok ciddi rakamlar. yüz altmış beş bin doları ben yıl sonuna kadar kesinlikle beklemiyorum. Altını çizmeliyim. Takvimimize baktığımızda veri takvimimiz yine bizim için altı on Ekim tarihini kapsıyor ve oldukça önemli. Avro bölgesinde perakende satışları altı Ekim'de görüyoruz. Türkiye'de mevsim etkisinden arındırılmış tüfeği göreceğiz. Avro bölgesinde A B M Başkanı'nın konuşması olacak yine altı Ekim tarihinde. yedi Ekim'e geldiğimizde Türkiye tarafında hazine nakit dengesini ve T C B M Başkanı Fatih Karahan'ın T B B M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda sunum yapacağını görüyoruz. Yine burada dış ticaret dengesini sekiz Ekim'de Japonya'da göreceğiz. Almanya'da sanayi üretimini göreceğiz yine sekiz Ekim'de. Çin tarafında Çin borsalarının tatil nedeniyle sekiz Ekim'de kapalı olacağını göreceğiz. dokuz Ekim'e geldiğimizde Türkiye'de sanayi üretimi aylık ve yıllık haberlerini göreceğiz. dokuz Ekim yine Avro bölgesinde A B M toplantısı tutanaklarını yine görüyor olacağız. Haftalık işsizlik maaşı başvurularını da dokuz Ekim'de A B D tarafında göreceğiz. on Ekim'e geldiğimizde Japonya'da üfe yıllık ve üfe aylığı göreceğiz. A B D'de ise Michigan Tüketici Güven Endeksini görüyor olacağız. Bunların beklentilerini ve bir önceki rakamlarını sizlerle Twitter tarafından paylaşıyor ve buluşturuyor olacağımızı ifade etmiş. Şimdi endeks tarafına döndüğümüzde bist yüz tarafı on bir bin yüz direncinden net bir şekilde bahsetmiştik. Hocam indikatörler günlük bazda baktığımızda herhangi bir indikatörden ne bir al sinyali ne bir ala yaklaşan sinyal görüyoruz. S M I, göreceli güç endeksi, stokastik, momentum, hacim hiçbir şey göremiyoruz. Fakat hacim tarafında da kritik olarak hareketli ortalamasının üzerinde bir al sinyali beklediğimizi ek olarak ifade etmeliyiz. Bollinger Bandı'na geldiğimizde yine negatif sinyaller devam ediyor. Çünkü Bollinger Bandı'nın orta kanalının da ufak tefek değil net altında bir kapanış görüyoruz. on bir bin seviyesini Bollinger Bandı'nın orta kanalı gösteriyor. on bin sekiz yüz elli sekiz bize Bollinger Bandı'nın epeyce altında bir kapanışı ifade ediyor. O yüzden ilk etapta on bir bin sonra on bir bin yüz dirençlerini takip edeceğimizi de ifade etmem gerekiyor. beş on bir almaya baktığımızda kırılım var. Yukarı yönlü bir hareket göremiyoruz. Pozitif bir yorum yok. Bu nedenle bizim burada dört saatliğe de bist yüzde bakmamız gerekiyor. Çünkü dört saatlikte en azından hala hiçbir pozitif sinyal olmadığını bilmeliyiz. Tek pozitif sinyal Bollinger Bandı'nın alt kanalını test, e, test etmemiz. Daha önce bir Ekim tarihi açılışıyla birlikte bu testten Bollinger Bandı'nın orta kanalına gidip yüzde üçlük bir yükseliş almıştık. Yine buralardan özellikle de ben on bin sekiz yüz yirmi beşlerden Bollinger Bandı'nın orta kanalına bir hareket yaparsak yüzde iki buçukluk bir getiri görebileceğimizi düşünüyorum. Hacimi takip edeceğiz. S M I ve stokastik R S I'yi takip edeceğiz ama şu an için dört saatlikte dahi pozitif bir sinyal olmadığını net bir şekilde ifade etmeliyim. Burayı bankacılık ve sanayi diye her zaman yaptığımız gibi yine ayıralım. Bankacılık tarafına baktığımızda son işlem gününün kapanışını söylüyorum. on dört bin sekiz yüz kırk üç. Yüzde bazında eksi yüzde dört nokta üçlük bir düşüşten bahsediyoruz ki bu muazzam bir düşüş. Hocam bu düşüşün nasıl bir yorumunu bizlerle paylaşırsınız derseniz burada tek ve kısa bir yorum yapacağım. İndikatörlerin tamamı hala satta, bu kesin. Fakat ben bu düşüşü şahsım olarak alım sinyali, alım fırsatı olarak değerlendireceğim. Bu kadar sert bir düşüşün devamı gelir mi? Muhtemelen açılışla birlikte biz daha aşağılarda on dört bin beş yüz küsür, on dört bin altı yüzleri test edeceğiz. Ama bunların her biri bence birer alım fırsatı olacak. Yine dört saatlik grafiğe geçtiğimizde daha kısa vadesine baktığımızda yine hiçbir indikatörden net bir al sinyali göremiyoruz. Fakat S M I ve stokastik R S I çok dip noktada. Buralardan yani belki bir iki periyot daha gördükten sonra bir al sinyali görebilme ihtimalimiz daha kuvvetli diyebilirim. Ama dediğim gibi bankacılığın büyümesine, özellikle reel büyümesine güvendiğim için ben kesinlikle bu noktada alım sinyali olarak burayı değerlendireceğim. Sanayideki düşüş endeksinde, bankacılığında çok çok altında, eksi bir nokta on altı ile gerçekleşti. Bu çok güzel. Hala burada da bir al sinyali gördüğümüzü kesinlikle günlük periyotta söyleyemeyiz. dört saatlik periyoda burayı çektiğimiz zaman dört saatlik periyotta S M I'nin ufak bir ala geçtiğini fakat sonra tekrar satta buluştuğunu görüyoruz. Henüz burada da pozitif bir sinyal yok ama bankacılıkla birlikte, ki bankacılıktaki alımlarımı daha fazla uzun vadeli olarak düşünüyorum. Orada çünkü iyi bir alım fırsatı, iyi bir dip sinyali yakaladık. Sanayide daha orta kısa vadeli trade'ler içinde değerlendirebileceğimiz yer yer pullback'ler göreceğimizi ifade etmem gerekiyor. Buradan hemen nereye geçeceğiz? Ons altın tarafına. Ons altın tarafı üç bin dokuz yüz on seviyesinde. Bu muazzam bir yükseliş. Yani son dönem yükselişine baktığımızda on beş Ağustos'tan beri yüzde on sekiz dolar bazlı yükselişten bahsediyoruz. Twitter'da hafta sonu da yazdım. Ben altın tarafındaki portföyümün, pozisyonumun yüzde otuzuyla yüzde ellisini kar realizasyonu yaparım diye. dört bin endekse gittiğinde kalanın yüzde ellisini de yaparım. dört bin iki yüze giderse kalanın artık yüzde yetmişini de yaparım ve sonrasında tamamını çıkartmış olurum. Eğer bu momentumda, bu hızda giderse, ki buradan gerçekleşecek satışların, bakın altını çiziyorum, hatırlarsınız benim dediğimi, buradan yiyeceği bir satışlarla aşağıda üç bin yedi yüz ellilere oturduğunda en az üç ay daha üç bin yedi yüz ellilerde yataylayacağını da ifade etmem gerekiyor. Bu da önemli bir yorum. S and P beş yüz tarafında negatif bir kapanış görmüyoruz. Yani neredeyse negatif bir kapanış görmüyoruz ama bir şişkinlik var. Kesinlikle bu hafta içerisinde altı bin altı yüzleri ben en azından test edeceğini düşünüyorum. Ha, altı bin altı yüzler çok iyi bir alım fırsatı mı? Bence değil. altı bin beş yüzler ve aşağısına inmeden çok iyi bir alım fırsatı dememiz doğru olmayacak. Keza Bitcoin tarafına döndüğümüzde altının yükselişini muazzam buluyoruz ama altın örneğin bir buçuk iki ayda yüzde on sekiz dolar bazlı getiriyor. Bitcoin'e baktığımızda yirmi yedi Eylül'den altı Ekim'e geldiğimizde yüzde on beş buçuk dolar bazlı getiriyi sağlıyor. Hatırlarsanız yüz sekiz yüz on bin dolarları alım seviyesi olarak değerlendireceğimizi ve yüz yirmi bin dolarlarda bir kademe, yüz yirmi beş bin dolarlarda bir kademe daha verebileceğimizi ifade etmiştim. Bugün bulunduğu seviyeleri özellikle doları hedge olmak için Bitcoin'i almak yerine trade olarak aldıysanız kesinlikle burada portföyünüzün ve pozisyonunuzun yarısını kapatabilirsiniz. Ha ben dolar için aldım hocam, düştükçe de alıyorum, üç yıl, beş yıl, on yıl saklayacağım derseniz tabii ki bu gidişatı takip edebilirsiniz. Bu da önemli noktalardan bir tanesiydi. Brent petrol haberi yaptığımız için Brent petrole de ufak bir bakmak gerekiyor. Günlükte altmış beş dolarlarda iyi bir desteği vardı. Bu altmış beş dolarlardaki desteğini aşağı yönlü kırmıştı ama özellikle son açılışla birlikte biraz yukarı hareketler görüyoruz. Burada dediğim gibi yetmiş dolar bandına ulaşırsa iç piyasadaki enflasyonumuz için de çok negatif olacak. Hiç benden yeni bir yorum beklemenize bile gerek yok. yetmiş yetmiş iki dolar önemli iki destek noktası. yetmiş altı dolar önemli üçüncü destek dedim, direnç noktası. Brent petrolde buralar hareket görürsek Eylül ayı enflasyonu, kış etkisi, petrol fiyatının artışı, kur etkisi, yaz turizmi dolar gelirlerinin sonlanmasını üst üste koyduğumuzda enflasyon için kıyamet günlerinin başladığını söyleyebiliriz. Umarız ki özellikle altmış altı doların altında kalmaya devam eder ki biz de enflasyondan daha rahat bir şekilde kurtulabiliriz. altı Ekim gündemi yorumluyorun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. En azından bir miktar sizlere bilgi, bir miktar sizlere yeni güncel haberler katabilmişizdir. Eğer faydalı olduysa abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak destek olabilirsiniz. Özellikle videoyu izleyen herkes beğeni atarsa bu videolar çok daha fazla kişinin karşısına çıkabilir. Bugün bir deneyelim, şöyle iki bin beğeniye bu gündemi yorumluyor videosunu ulaştırmaya çalışalım. iki bin beğeni bizim buradaki hedefimiz olsun. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.